Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yanımda yine <laughs> İlkim var arkadaşlar. Şey, dün video çekmiştim, atmıştım. İlkimler'de buluşmuştuk. Bugün de e, İlkim, yani bir İlkim e, bize geldi arkadaşlar. <clears throat> E, ben de bugün İlkim'le hani Roblox yasaklandığı için beraber oynayamıyorduk. Ben de P K X D yükledim ve arkadaşlar e, bugün P K X D'de İlkim avatarımı yapacak. <laughs> Evet. E, avatarı nereden yapıyoruz arkadaşlar? Ben onu bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Şimdi İlkim avatarımı yapacak. Buyur İlkimciğim, mouse. İstersen sağ elinle de kullanabilirsin.
Şimdi ne yapıyoruz? Nasıl aşağı gidiyoruz?
Dur, istersen dur ben kullanayım mouse'u, sen bana söyle.
Tamam.
Evet.
Aşağı.
Evet.
Dur yukarı.
Tamam.
Şu olsun.
Şu mu? Tamam.
Evet.
Ee, yok, ten rengini değiştiremiyoruz.
Ten rengi bir şey olsun. Hmm.
Üzgünüm, onu yapamıyoruz.
Bom.
İstersen beyaz yapabilirim. Hani Roblox'ta yapıyorduk ya. Yoksa biraz saçma, saçma mı durdu biraz?
Ee, tamam. Bence şöyle olsun.
Şöyle mi? Yok, benim tenim olsun.
O zaman şöyle olsun.
Yok, ben değiştirdim bile.
Tamam.
Ee, bunları geç. Bunları da geç.
<laughs>
Bunu aldım ben zaten bir tane. Dur şu.
İstemiyorum ben bunu. Bu cini istemiyorum ben.
Ay tövbe tövbe ya. Tamam.
Cin değil mi bu?
Hayır.
Hı?
Evet. Ee, hangi saç?
Şu.
Bu mu? Başka saçlar da saçından alabiliriz. Bayağı param var. <laughs> Daha bugün iki dakika önce ekledim ama.
Ee, bak şu güzel. Şu, dur dur dur. Hayır.
Ne yani?
Şu kırmızı saç.
Tamam. Hemen
Kırmızıyı severim çünkü.
hemen alıyoruz.
Çünkü sarı kırmızı. <laughs>
Tamamdır. Üst olarak istediğin
Ee, hayalimi.
bu mu?
Evet.
Bakayım.
Hayalim arkadaşlar bu. <laughs>
Gara gara, bizim eski Zebra'yla uydurduğumuz bir dilde gara gara diyorduk.
Gara gara.
Etekte de zıplayınca karakterimin altı açılıyor ya. Öyle bir şey var nedense. Neyse, evet, alt olarak.
Alt olarak.
Aa bak şu çok güzel.
Aa evet, ben bunu seçiyorum.
Alayım mı? Tamam. Aldım gitti. <laughs> Ya param bayağı azaldı.
Paraları gara garalar gidiyor.
Evet ya. Şapka ister misin? Dur şimdi.
Yok.
Tamam, çıkardım.
Ama bak şunu alabilirsin.
Hani?
Git.
Kral taşı.
Şu.
<laughs> Hangisi? Şu mu?
Hı hı.
Okey.
Gara gara iyice azalacak. <laughs>
Ya buna iki mi verilir mi kardeş? <laughs> Evet, kulaklık ister misin?
Ya. Hmm, olur.
Buna param yetmez, haberin olsun. Bak şuna param yeter belki.
Şu.
Bu mu?
Hatta şu.
Bu.
O zaman bu.
Dur, hangisi?
Bence bu olsun.
Şöyle fon müziği yapacağım. Evet. Çok açtım. Ha neyse işte. Bu mu?
Evet.
Onun yerine bunu alabilirim. Daha çok uyar üstümle.
Tamam o zaman.
Tamam aldım gitti.
Gara gara.
Son şeyin.
<laughs> Kartım bitti. Kredi kartlarım bitti.
Aa, bu kredi kartı mı?
Evet.
Ya şuna bakar mısın? Olmadı bir de tam. Param boşuna gitti ya.
Ana.
Neyse bir şey olmaz.
Dolandırıldık.
<laughs> İade yok mu? Abi iade yok mu?
Yani ya.
Neyse. Bir şey olmaz. Eldiven ister misin?
Oh. Yes.
Tamam.
Ama
Şu mesela.
savaş <laughs> eldiveni gibi.
Biraz şeyden hani tuvalet yıkıyormuş gibi sonra çıkarmış gibi.
Evet. <laughs> Kaptan Kanca ellerine bakalım.
<laughs> Şu boksör.
Aa, boks.
Benim amcam boksör.
Boksör. Ben boksörcü severim.
Amcam gibi boksör olacağım.
Boksörcü. Boksör.
Boksör olmasın.
Ana bize merhaba dedi. Karakterin üstüne tıklasana.
Merhaba.
Merhaba. Like. Like atın diyor karakter.
Bakın. Şu an
Çaktı size. Size kalp yapıyor.
kalp yaptı. Neyse evet. Şunu takayım mı? Bu biraz saçma oldu sanki.
Ee, bence bu.
O boks eldiveni ama.
<laughs> İstiyorum.
Adam mı döveyim?
Evet.
Yok onun yerine bence bu. Yok bu da olmaz, boynuzları var. Bu en iyisi sanki.
Bu.
Hangisi? Bu mu?
Evet.
Ya bu, bu üç bin neyse hadi.
Neyse, eldiven istemiyorum ben.
Sen... Neyse hadi senin hatırına alıyorum.
Allah, gargaralar gidiyor.
Neyse ya on bir binim var işte.
on bir bin mi? Ayakkabı.
Ayakkabı da... Ee, ne?
Çıplak olacağım.
<laughs> Çıplak ayak.
<laughs> Biraz saçma oldu.
Şu nasıl?
Oo, <laughs> çok güzel.
Öyle. <laughs> Evet hangisi seçeyim?
E, bence bu.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Biz her şeyi uyumlu yapıyoruz. Her şeyi. Aa bak şu da uyumlu.
Evet. Bak kulaklıkla.
Hmm.
Hatta takımı da olabilir.
Alayım mı?
Al.
Tamam aldım gitti.
Aldın gitti.
Daha ucuz mu bilmiyorum.
<laughs> Gara.
Bu, bu ne kadar? Aa, birinin telefonu çalıyor arkadaşlar. Biz durduralım.
Annem.
Ee, evet arkadaşlar sorunu hallettik. İki boyunda gözlük takayım mı? Mesela şunun gibi.
Ee, <laughs> bak şey olabilir.
<laughs> Şu mu? Sigma.
<laughs> Oh yeah.
O, ama gözüm aşağıda kaldı.
Neyse boş ver, gözlük olmasın.
Evet. Maske bir şey ister misin?
Maskelerden. Ana şu emzik benim em pembe emziğime benziyor. <laughs> Küçüklük.
<laughs>
Aynısıydı bu arada.
Harbiden mi?
Evet.
<clears throat> Sana hangi...
Sadece şu e, şunun şu beyaz şeyi şeyi e, rengi farklıydı.
Ha. Ee, şimdi ne alayım sana?
Buradan bir şey istemiyorum.
Tamam. Son olarak arkaya Peribot. Ne alayım? Kanat ister misin?
Olur şu.
Şu.
Hı hı.
Bu sekiz bin.
sekiz bin.
Buna sekiz bin vermem.
Ben de istemem. Böyle kalsın. Bu jet şeyini sevdim.
Tamam. Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın?
Bok şeyine üç yüz bin T L vereceğime şu bedava şeyi alırdım.
Bu da saçım. Ah, yer hamsi de var. <laughs> Ben yer hamsi hiç fark etmedim ya. Bu kaz, bunu alayım mı? Bence olmasın ya. Kötü durdu.
Bence de.
Evet arkadaşlar, avatar.
Bitti.
Avatar bitti. Şimdi bununla bir oyun oynayalım. Niye elinde telefon tutuyor bu?
<laughs>
E, avatarı oynatamıyorum.
Kaç yaşına geldik biz? İki yaşındayız hala.
Ya yeni başladığım için. Dur, beni tahmin etmiş. Aa hayır, ben şey çıkacağını sandım. İlkimin Hıyar hamsi bir dur.
Hamsi, hamsi,
Hıyar hamsi sen.
lezzeti sesi,
Hıyar hamsi. Hıyar hamsi.
lezzeti sesi.
Ama bir video sürem azalıyor.
Yaram sus.
Bak şey sanmıştım arkadaşlar. Ee, dış, dışkımızdan çıkacağını sanmıştım. Bir tane dışkı türü çıkacağını sanmıştım. Evet arkadaşlar.
What?
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapayım? Ee, obi varsa obiye gireceğim. Obi var mı ki? Nasıl giriliyor obiye onu da bilmiyorum. Ha şuraya.
Şuraya çıkar mısın?
Tabii. Burada evler var galiba. Birinin evini soyacağım. Arkadaşlar burada parkur yapıyormuşuz. Durun şöyle en başına gideyim ben. He tamamdır buradan. Hello guys. <laughs>
Onunla konuşabiliyorsun.
Yok ben konuşmayacağım. Benim oyunum İngilizce arkadaşlar. Turkish. Benim MacBook'um da zaten İngilizce dili. English. Çünkü babam İngilizceyi biliyor ve gece gündüz diyor ki İngilizce, İngilizce ve İngilizce. Türkçe konuşmak istemiyor yani. English.
Şu bulutun... Ben bir kere şey oradaki az önce gördüğün sarı bulutun üstüne çıkmıştım.
Arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar. Az önce geldiğim yere gidiyorum.
Neyse ben sonra...
Evet arkadaşlar geldim, şimdi atlıyorum. Ee, yallah bismillah. Evet. Hoppala. Arkadaşlar ben şimdi hızlı hızlı sonuna geleceğim. Ya da neyse CapCut'ten birleştiririm ben bu videoyu. Eh, hadi bakalım. Aa, arkadaşlar parkurun sonuna geldik galiba. Bakayım. Yes. Wow. Aa, parkur bitmedi.
Hoppala. Aa, birisi daha var burada. <laughs> Saçı şey Hıyar Hamsi'nin Roblox'ta taktığı e, şeye benziyor saça. Hadi bismillah. Oh gittim. Oo, nereye kadar çıktım?
Hadi bismillah ödümü kopar.
Ay.
Ben de yaptım.
Geldi mi buraya kadar?
Hı hı.
Nereye çıkacağım ben şimdi?
Bu atlasana.
Atlayayım mı?
Hı hı.
Ama ben zaten oradan gelmedim mi?
Hı hı.
Aa, e... Ne? <laughs> Atla dedi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Hepinize gö- görüşürük şeyi nerede? İşte görüşürük. Diğer görüşme nerede? Görüşürük.